Merhaba arkadaşlar, ben Fastbreak ekibinden Hakan Zenk. Tahtın Varisleri serimizin bu videosunda Cleveland Cavaliers tarafından 5. sıradan draft edilen Isaac Okoro'yu konuşacağız. Isaac Okoro 1.98 boyunda, 2.04 kanat genişliğine sahip, 102 kilo, Auburn'den seçilen 19 yaşındaki forvet oyuncusudur. Gerald Wallace'a sıkça benzetilen Okoro, savunma anlamında tam bir dehadır. Hatta çoğu yorumcuya göre bu konuda draft klasmanının en iyisi olabilir. Tabii Okoro'nun tek özelliği savunması değil. Hadi yakından bakalım. Öncelikle Okoro'yu tanımlarken de söylediğim gibi Okoro'nun savunması bana kalırsa çok ayrı bir seviyede. Çünkü Okoro birden çok pozisyonu çok yüksek performanslarda savunabiliyor. İnanılmaz büyük bir konsantrasyonla savunma yapıyor ve takımını da savunma anlamında adeta ayağa kaldırıyor. Aynı zamanda rakibin hücum anlamındaki en etkili oyuncusuyla veya süper yıldızıyla eşleşmekten asla çekinmiyor. Savunmasının dışında kendisi çok güçlü ve yorulmayan bir oyuncu. Hani şu ciğersiz diye tabir ettiğimiz oyunculardan diyeyim. Atletizmi de gayet iyi ve fast breakleri çok etkili. İki eliyle de içeriden güzelce bitirebiliyor. Spin ve Eurostep gibi hücum opsiyonlarını sıkça kullanıyor. Pas yeteneği de yeterli. Saha görüşü fena sayılmaz. Bu konuda önü oldukça açık. Savunma konusunda bana kalırsa göze batan bir zaafı olmasa da Okoro hücum anlamında birçok zaafı bulunan bir oyuncu. Öncelikle şut mekaniği gerçekten sorunlu ve kusurlu. Bu durumda da dış şutunun ve serbest atışlarının verimi oldukça düşüyor. Okoro çizginin dışında hücum anlamında oldukça verimsiz kalıyor. İyi bir bitirici olsa da izolasyon oyunlarında ve içeriye tek başına drive etmede de yetersiz kalabiliyor. Ayrıca kanat genişliği olması gerektiğinin biraz daha altında denebilir. Cleveland tarafının Okoro isteğinin temel sebebi yine savunmalarını ayağa kaldıracak ve takıma savunmada liderlik edecek bir oyuncuya ihtiyaçları olmasıydı bence. Sonuçta eğer Okoro'ya sahipsen ister ver karşı takımın yıldız forvetini savunsun, ister ver karşı takımın yıldız gardını savunsun, istersen de alan savunmana liderlik etsin. Okoro bu sonuçta. Ayrıca dış şutu yok ve şut mekaniği hatalı desek de NBA'de kendini geliştirdiği ve şut mekaniğini düzeltip yüzdelerini arttırdığı takdirde Okoro gelecekte belki de ligin en iyi iki yönlü oyuncusu olabilir. Okoro'nun gelmesi ve Cleveland tarafının aklındaki hamleler Cleveland'ı ne kadar iddialı yapar bilinmez ama kesin olan tek şey gelecek adına Garland, Sexton, Kevin Porter ve Okoro'dan oluşan müthiş bir çekirdeğe sahip oldukları. Aynı zamanda Cedi yani bizim beyaz LeBron'u da unutmamak lazım tabi.